SSK Kocaeli Hastanesi'nin bahçesi. Buradaki görüntüleri anlatmaya sayın seyirciler ne yazık ki yürek yetmiyor. Evet, burada hastalar ilk tedavilerini kendi kendilerine yapmaya çalışıyorlar. Doktor az, ambulans yok ve herkes en kısa sürede gelmesi gereken yardımları bekliyor. Ancak yardımlar henüz ulaşmış değil. Bir bayan hastanın başında hemşire serumunu tutuyor. Bacağı kopmuş. Belki şu anda dikilse kurtarılacak. Ancak kopuk bacak hastanın hemen yanında bekletiliyor. Bunu anlamak gerçekten çok güç.
Yaralıların tedavisi hastane bahçesinde yapılırken hastane içi adeta bir morgu andırıyordu.
Evet, burası hastanenin içi ve ne yazık ki burada gördüğümüz görüntüler gerçekten çok üzücü. Evet, yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgiden başarılı olamayanlar, o savaşı kazanamayanlar işte burada yatıyor. İşte hastane bahçesindeki bir başka görüntü. Ölümle yaşam o kadar iç içe ki işte yerde yatan bir ölünün yanında yardım bekleyen bir hasta yaşam savaşı veriyor.
Kocaeli'ni uykuda yakalayan şiddetli deprem ardında çok sayıda ölü ve yıkılmış bir kent bıraktı.
Günün ilk ışıklarıyla birlikte havadaydı ve gökyüzünden depremin sonucu çok daha net ortaya çıkıyordu. İşte 45 saniye süren yer sarsıntısının çarpık yapılaşmaya teslim olmuş yerleşim birimleri üzerindeki korkunç tahribatı.
Dün gece saat 03'te Marmara'yı vuran 6.7 şiddetindeki deprem İstanbul'da özellikle Avcılar Sefaköy hattında etkili oldu. Avcılar, Ambarlı, Deniz Köşkler bölgesi ve E5 üzerindeki birçok bina ya yıkıldı ya da ağır hasar gördü. İşte yerle bir olmuş büyük bir binanın üzerinde yakınlarını arayanlar ve işte dumanlar, bir kimyevi fabrika, bir fabrikadan yükselen dumanlar bunlar. Sayın seyirciler, özellikle E5 üzerinde birçok bina hasar gördü dün geceki deprem sırasında.
Evet, yine yakınlarını arayanlar. Evet, iki büyük binanın arasında çökmüş bir bina ve bir üst geçidin hemen yanında bütünüyle yerle bir olmuş, adeta bir beton hamuruna dönüşmüş bir başka bina ve yine İskambil kağıtları gibi yana yıkılan bir başka bina. Evet, bu bütün binalar E5 üzerinde yer almıştı. Evet, insanlar, insanlar, her yerde toplanmış insanlar, çökmüş binaların, yıkılmış binaların üstündeki insanlar. Evet, bu zamanlarda insanlar da tıpkı bu bina gibi birbirlerine yaslanmaya çalışıyorlar, birbirlerine destek olmaya çalışıyorlar. İstanbul'da 200'ün üzerinde yaşamını kaybeden insan var sayın seyirciler bu depremden dolayı. İstanbul bugün bütün gün boyunca depremin şokunu yaşadı. İnsanlar dışarıdaydılar, arabalarındaydılar, parklardaydılar, bahçelerdeydiler, sokaklardaydılar. İşte hemen yanındaki binaya yaslanan, daha doğrusu yaslanmak zorunda kalan bir başka bina. Evet, bir bina daha, o da tıpkı diğeri gibi bir başka binaya yaslanmak zorunda kalmış. Evet, bu görüntüler E5 üzerinden görüntüler sayın seyirciler.
Bu hat üzerinde birçok bina ya tamamıyla yıkıldı ya da büyük hasar gördü. Ve İstanbul'daki can kaybının önemli bölümü de yine bu hat üzerinde gerçekleşti ne yazık ki.